Hi everybody, bugün sizlerle birlikte Metaverse altyapısını kullanan bir NFT projesinden bahsedeceğiz. Karşınızda ERTHA. Evet, şimdi projeyi incelemek için web sitesini Türkçe'ye çevirelim ve devam edelim. ERTHA Metaverse'deki NFT arazisine sahip olun ve ömür boyu gelir elde edin demişler. Gördüğünüz gibi burada fragman var. Buna basarak YouTube'a yönlendiriliyorsunuz ve kendi yaptıkları bir videoyu izleyebiliyorsunuz.
We failed. We failed each other.
Oyunla alakalı
We failed our planet.
bazı bilgiler veriyor. Onun dışında gördüğünüz gibi ocağın 17'sinde ERTHA Launch NFT demişler ve %20 fiyatın çıkacağından bahsetmişler. Burada Discord hesaplarını görüyorsunuz. 54.000'den fazla üyeleri var. Telegram'da 58.000'den fazla üyeleri mevcut. Tıklayarak katılabilirsiniz. Türkçe çevirince arayüz biraz biraz bozuldu. O önemli değil. ERTHA Metaverse'deki bir ilk demişler ve ERTHA belirteci tarafından desteklenen oyun ekosisteminden bahsediyorlar. Bunun dışında gördüğünüz gibi 4 Ocak'ta Huobi'de yayınlanacaklar. Proje çok sert ve sağlam adımlarla geliyor. Ben de yatırım yapanlardan biriyim. Kesinlikle size bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Proje daha çıkmadan size bunu sunuyorum ki 4 Ocak'ta hazır olun ve yatırım yapabilirsiniz diye uğraşıyorum. Ama size bir teşvik amacı yok burada. Sadece size yeni çıkan projeyi anlatma amacıyla burada bulunuyorum. Lütfen bir yatırım yaptığınızda çıktığında nasıl bana sesiniz çıkmayıp da teşekkür etmediğiniz gibi aynı şekilde düştüğünde de lütfen beni rahatsız etmeyin. Birkaç olumsuz mesaj alıyorum düşüşler olduktan sonra. Hatta birkaç değil, bayağı bir mesaj alıyoruz. Tehditler de gelebiliyor hatta. Projenin sahibi ben değilim arkadaşlar. Ne projenin sahibiyim ne de herhangi bir bağım var. Projeleri size buluyorum, iyilik yapmaya çalışıyorum. Yukarı çıkarsa iyi olup aşağı çıkınca kötü olmayalım lütfen. Her zaman arkamda olmanızı istiyorum. Amacım hepimizin kazanması. Ben yatırdım, size yatırın demiyorum şu an. Sadece son kararı sizin olduğunu unutmayalım ve ona göre davranalım. Ben bu projenin güçlü olduğuna inandım. Birkaç sağlam bu işlerle ilgilenen arkadaşlarla da konuştum. Kripto yatırımcılarıyla, uzun vadeli çalışanlarla. Bana bu projeyi önerdiler. Ben de sizlerin karşısına çıkardım. Evet, şimdi çok uzattık bu konuları ama en azından bir bilgi vermiş olduk. Sonuçta bunları söylemeyince siz bunları bilmiyorsunuz. Ön bilgilendirme yapmış olduk. Çevirelim, buradaki yazıyı okuyalım isterseniz beraber. Evet, burada Ertha'nın listelenmesinden bahsediyor. Birinci listeleme süresini vermişler 4 Ocak diye. Huobi'de listelenecek demişler ve Ertha'nın GameFi ve NFT alanında listeleneceğinden bahsetmişler.
Gördüğünüz gibi dünyanın en çok beklenen metaverse olmaya devam ediyor demişler. Ertha'nın kendi sitesinde zaten birazdan Telegram'larını inceleriz. Burada jeton satış programından, roadmap'lerinden, white paper'larından ve diğer bölümleri okuyabilirsiniz buradan. 4 Ocak'ta Huobi'de listelenecek. Daha fazla okumak için buraya basabilirsiniz. Ben size zaten Twitter'dan gösterdim. Burada gördüğünüz gibi Ertha'nın Metaverse'e, yani bu Metaverse dünyasına 5,5 milyon dolara yakınlık bir para sağladığından bahsediyor, arttırdığından bahsediyor. Burada bitcoin.com demiş ve AMB Crypto ve DappRadar sitelerindeki haberlerini okuyabilirsiniz tıklayarak. Bir tanesine girelim. Bitcoin.com'daki news.bitcoin.com sitesindeki haberlerini buradan inceleyebilirsiniz. Projenin zaten sağlam olduğu her yerinden belli oluyor. Ama sağlamlık yetmiyor. İstikrar gerekiyor. Ekibin sürekli şekilde ilgilenmesi gerekiyor. Bunlar başarılırsa herkes kazanır diye düşünüyorum yatırımcılarından. Burada gördüğünüz gibi P2E yani oyna kazan demişler. P2 Earn meta veri deposundan bahsediyor. Kendi arazinize, gayrimenkullerinize, şirketlerinize sahip olun. Küresel etkinizi en üst düzeye çıkarmak için oyun içi uzmanları işe alın demişler. Yani bir görüşümde büyük ihtimal çok para harcamamız gerekecek bu oyun içinde. Her yaptığımız işlem için bir para gerekecek. Bunu da şimdiden bildirmek istiyorum. Birazcık bütçe gerektiren bir proje gibi görünüyor. Buradan da mailinizi vererek son haberlerden haberdar olabiliyorsunuz. Ertha Meta veri deposunu keşfedin demişler. Buradan arazi satın almak için basıyorsunuz ve oyuna gidiyorsunuz. Buradan oyuna girerken de sizden cüzdan istiyor. Ben cüzdanı bağladım ama herhangi bir arazim yok diyor ve oyuna şu an bağlanmıyor. Onun dışında oyunun fragmanını izleyebiliyorsunuz. Zaten ben size gösterdim ufak bir ana sayfadaki linke basarak da geçebilirsiniz. Oyun para birimlerine dayalı Binance Smart Chain altyapısını kullanan ertha token, ertha Land NFT demişler. Burada da NFT almak için bir bölüme yönlendiriyor. Yine aynı yere yönlendiriyor. Buraya basıp oyuna girebilirsiniz. Oyunla alakalı sanki bir güncelleme gerekecek. O zaten 4 Ocak'ta satışa çıkacağı için oyun token. Onlar da yavaş yavaş güncellenir diye düşünüyorum. Evet, burada arazi altıgenlerini satın alın, kiralayın ve satın demişler. Vergilerden ertha token'ı kazanın diye bir yazı yazıyor. Ertha oynayarak paranızı ertha jetonunda yükseltin. Gerçek dünya simülasyonu, oyuncular tarafından yönlendirilen ekonomi, savaşlar ve siyaset. Ertha'da arazi sahibi olun demişler ve burada onunla alakalı bazı bilgiler verilmiş. Toprak sahibi olabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada son derece değerli altıgenlerin sınırlı tedarikini kontrol edin demişler ve her ertha Hex arsa düzinelerce şirketin ve yüzlerce insanın oyun içinde çalıştığı ve ertha jetonunda değer vergi ödediği son derece değerli bir NFT'dir demişler ve kontrolün sende olduğundan bahsediyor. Oynarken gerçek para kazanmasından ve yolunu ve kaderini seç demişler. Burada bazı bilgiler var, onları okuyabilirsiniz.
Savaşlar ve anlaşmazlıklardan bahseden bir bölüm bizi burada karşılıyor. Devletlerin sınırlarını yeniden şekillendirin demişler ve nadir kaynakların kontrolünü elinize alın demişler. Devlet sınırları değişkendir. Tüm vatandaşlar savaşa katılabilir. Kaynaklar ve ek inşaat alanları savaşları kışkırtır. Devletler karşı devletler tarafından da ele geçirilebilir demişler. Aklıma Metin 2 geldi <laughs> nedense. Kırmızı bayrak, mavi bayrak durumları. Farklı ülkeler birbirlerine, farklı bayraklar birbirlerine saldırabiliyordu farklı haritalarda. Evet, buradaki diğer bilgileri verdikten sonra kapalı alfa ve 2 milyon dolar ile finansman edildi demişler. Kapalı alfa başlatılmış ve 2 milyon dolar yatırım almış, konuşamadım. ERTHA NFT bir yönetişim modeliyle Binance Smart Chain üzerine kurulmuştur. ERTHA Metaverse DeFi'deki ilk oyun demişler ve burada gördüğünüz gibi yaratıcılarını görüyorsunuz. Endüstri liderleri ERTHA oluşturmak için bir araya geldi demişler ve burada 4, 7, 11 adet üyeyi görüyorsunuz. Yatırımcılar burada. Zen Capital, LD Capital, OKEx ve diğer burada borsaları görüyorsunuz. Polygon, Shima Capital vesaire vesaire. Burada X21 gibi borsaları da burada siteleri de burada görebiliyorsunuz. Bu arada ben bu siteyi hiç bilmiyorum. Yalan konuşmuş olmayayım, ne olduğuna bakalım. Evet. Blockchain yatırım firmasıymış. X21. Orada dünyanın her yerinden yaratıcı yeteneklerle yenilikçi projeler sunan büyüyen bir CGI VFX oyun geliştirme şirketi olan Uraga ile yakın işbirliği içinde geliştirildi demişler. Burada da görüyorsunuz. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Uraga da olabilir. ERTHA Metaverse'deki NFT arazisine sahip olun ve ömür boyu gelir elde edin demişler. Hep aynı şeyleri yazıyorlar ve güzel bir gifle burayı süslemişler gördüğünüz gibi. Aslında ana konusu savaş olarak görebiliriz temasından, sitenin temasından. Burada bazı yazılar var. Onları tıklayınca sizi YouTube'a yönlendiriyor. Sık sorulan sorular bölümündeki sorulara burada bakabilirsiniz. Jetonlarınızı Binance Smart Chain Scan bölümünde göreceğinizden bahsediyor. Arama çubuğuna cüzdan adresinizi girin ve yazın demişler ve ERC 721 jetonları bölümüne tıklayın. Orada jetonlarınızı ve jeton kimliklerinizi göreceksiniz demişler. Sık sorulan sorular bölümleri bu şekildeydi. Ben sanki roadmap'i göremedim gibi geldi ama bir bakalım. Evet, roadmap tıklayınca geçiliyor. Yolda sizi ne bekliyor bölümünde ise burada 3 yıllık ilk oyun geliştirme tamamlandığından bahsediyor. Uzun bir süre geçmiş. Büyük ölçekli bir kullanıcı genişletmesi için yatırım sermayesi artırma, Binance Smart Chain tabanlı ön satış, tohum finansmanı turu 24 saat içinde kapandı. Özel yatırımcılardan 5.4 milyon dolar toplanmış ve NFT Land Marketplace piyasaya sürüldü ve yeni oyun fragmanı yayınlanmış. Uluslararası medya kampanyaları başlayacak. ERTHA Beta'yı yeni Utility Engine ile yayınlamadan bahsediyorlar ve Büyük ölçekli pazarlama kampanyalarının tam başlangıcı yapılacakmış. Vesaire vesaire. Burada mobil oyun geliştirilecekmiş vesaire. Ondan bahsediyor. VR versiyonu falan çıkacakmış. Tabii ki bir Metaverse projesinden beklenen şeyler yapıyorlar. Hemen bir Twitter'ı inceleyelim beraber. Bu video bayağı bir uzun oldu diğerlerine göre. Evet, 75.800 takipçileri var. Takip ederek destek verelim. Burada 23 Aralık'ta bir paylaşımı sabitlemişler. O da YouTube'daki videoları zaten aynı video buraya koyulmuş. 59 dakika önce bir çevirerek okumak istiyorum ama çeviri yok herhalde. Burada Arap Yarımadası'nın genişlediğinden bahseden bir bölüm bizi karşılıyor. Yemen, Oman etkin olmuşlar ve Birleşik Arap Emirlikleri şu an aktif olduğundan bahsetmişler. Beğenerek destek verelim paylaşımlarına. Burada bakalım jeton satış programından bahseden bir bölüm var. Gördüğünüz gibi token ismi ve toplam arz 2 milyar görüyorum yanlış değilsem. Evet. Toplam market cap değeri şu an 800 bin dolar. Onun dışında burada diğer paraların nasıl dağıtılacağıyla alakalı bölümler bizi karşılıyor. Geçtik. White paper'ları burada direkt inceleyebilirsiniz. Hikayenin konusundan bahsediyor, tokenomiden bahsediyor. Buradan teker teker hepsini inceleyip bakabilirsiniz. Ve diğer bölümleri de buradan teker teker tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hikayelerden bahseden bölümler bize karşılıyor. Hikayesini anlatıyor. Vesaire vesaire. Burada tüm animasyonların resimlerini inceleyebilirsiniz. Diğer bölümde ise alfa bölümünden bahsediyor, görevinden bahsediyor ve burada onunla alakalı bilgiler var. Evet. Genel olarak baktığımızda tüm inceleme yaptığımı düşünüyorum. Video 10 dakikaya geçti. 11 dakika oldu hatta ama sorun değil. Yeter ki siz daha iyi şekilde bu videoyu anlayın. Gerçi bir iki dakikasını da genel bilgi vermekle geçirdik. Yatırım tavsiyesi vermediğimizle alakalı. Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.